Dikenli, Dolly ve Dragon bir sal üzerinde balık tutmaya çıktılar. Yaşasın! Dikenli bir balık yakaladı. Dikenli kirpi balığı salıverdi. Fakat birden sal sarsılmaya başladı. Oh hayır! Bunlar köpek balıklarıdır. Aman tanrım! Şimdi ne yapacağız? Bir balina çocukları kurtardı. Ne kadar iyi bir balina. Johnny sıcak hava balonuyla plaja uçtu. Burada bir yerde bir hazine olmalı gibi görünüyor. Bu ne? Ah, bu bir örümcek olduğunu görüyorum. Johnny onu yendi ve kaçtı. İşte hazine sandığı. Johnny bu durumu arkadaşlarına söyledi ama inanmıyorlar. Dolly Johnny'yi korkuttu. Sahilde çocuklar top oynuyor. Hayır. Top çok uzaklara gitti. Tommy'yi bu kadar korkutan ne olabilir? O gözlerde ne? Bu bir kurbağa işte. Topu çocuklara yuvarladı. Kurbağa sağ ol. Çocuklar plaja geldi.
Torni kumda kazmaya gitti. Kızlar gölgede oturuyor. Torni ne iş yapıyor? Bir şey inşa ettiğine benziyor. Vay canına, bu bir dinozor figürü. Panda bunun küçük olduğunu söyledi. Şimdi ne kadar büyük olduğunu gör. Bu gerçek mi?
Tommy bir kumdan kale inşa ediyor. Kabuk eksik gibi görünüyor. Dolly, Tommy'nin kalesini güzelce papatyalarla dekore etti. Tommy bunu pek sevmedi gibi görünüyor. Torni burada. O, ne yapacağını biliyor gibi görünüyor. Kirpi, Dolly için bir kum evi inşa etti. Kız, onu harika bir şekilde dekore etmiş. Çocuklar plajda oynuyor. Tommy uyuyakaldı. Kızlar bir şeyler yapıyor gibi görünüyor. Tommy bir yengeç haline geldi. Dolly pandadan bilgi istiyor. Panda Thorny'yi aradı. Panda bir yıldız haline geldi. Dolly ve Tommy kumdan bir kale yapıyorlar. Vay, bir şişe var burada.
Ne var orada? Dolly, şişeyi aç. Bu harita. Burayı kazmalıyız. Vay, çocuklar bir hazine sandığı bulmuş. Ne var içinde? Korsan şapkaları, olağanüstü.
Çocuklar plajda oynuyor. Panda topu kuvvetle fırlattı ve top uzaklara gitti. Tommy nereye gitti? Johnny, polis olarak bu durumu araştırmaya karar verdi. Mağarada korkutucu bir hava var. Ah hayır, bir hayalet. Hızla koş Johnny, polis. Tommy işte burada. Ups, Johnny, polis kızgın gibi görünüyor. Plajda çok sıcak. Bak, şu tarafta dondurma var. Johnny satıcı kızlara dondurma sattı. Ama çok küçüktü. Tommy bir büyüteç bulundurmaktadır. Dolly daha çok dondurma istedi. Vay, dondurma gerçekten çok büyük hale geldi. Ah! Bu ne demek? Dolly şimdi dev gibi oldu. Artık bu dondurmayı yiyebilmesi çok kolay.
Gençler çalılıkların arasında gizlendi. Bu neydi? Maymun Hindistan cevizi fırlatıyor. Maymun Johnny'nin söylediklerini tekrar ediyor. Tommy maymuna muz verdi ve maymun duruldu. Ah hayır, maymun Johnny polisin tuzağından kaçtı.